Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatü. TASADDUK Derneği olarak Afrika Burkina Faso'da inşallah bugün Mevlid Kandili'nde merhume Nigar Böğrek adına inşallah kardeşlerimize sıcak yemek ikramında bulunuyoruz. Allah Azze ve Celle bu güzel, hayırlı, mübarek gecede yaptığınız bu güzel hayrı katında kabul etsin. Sizler buradaki kardeşlerimizin yüzlerinde sevinç oldunuz, dillerinde dua oldunuz. Rabbim de hem bu dünyada hem ahirette sizleri sevindirsin. Merhumemizin de mekanını cennet etsin. Afrika Burkina Faso'dan Esselamu Aleyküm ve Rahmetullahi ve Berekatuhu.